Yine sakarlığın tuttu ya.
Elif,
Kahraman Bey.
ne yapıyorsun bu saatte burada?
Menemen.
Canım mı çekti?
Hem de nasıl? Yani bir tencere bile yiyebilirim.
Bana da biraz bırakırsın herhalde.
Tabii eğer isterseniz.
Tabii ki canım, niye istemeyeyim? Bir tek hamilelerim mi canım menemen çekiyor?
Haklısınız.
İyi misin?
Çiğ yumurtanın kokusu biraz rahatsız etti beni ama iyiyim.
Tamam tamam. Bırak ben yaparım.
Yok olmaz öyle şey, yaparım ben gerçekten.
Bırak ben yaparım Elif. Ben yaparım.
Kahraman.
Sorun değil, ben yaparım. Çekin. Evet.
Sizin yemek yapabileceğiniz hiç aklıma gelmezdi.
Bak hakkında bir şey daha öğrendim.
Doğru.
Canım isterse yaparım. Hem de çok iyi yaparım.
Öyle görünüyor.
Nasıl, beğendin mi?
Bayıldım. Çok güzel olmuş.
Güzel olmuş da bu çatalla matalla.
Haklısınız, öyle daha çok tadı çıkıyor.
Aynen. Gece gece nereden aklına geldi bunu yapmak?
Bilmem, bir uyandım. Canım nasıl menemen çekiyor. Böyle kokusu geldi burnuma buram buram. Sonra işte aşağı indim. Gerisini biliyorsunuz.
Tadı tuzu olmuş ama değil mi?
Çok güzel olmuş.
Bir de bunun soğanlısını yapıyorlar. Ama ben böyle seviyorum.
Ben de soğan sevmiyorum. Böyle daha iyi.
Afiyet olsun.
Ama bu böyle olmuyor. Bir gün ben de size bir şey yapayım.
Anlar mısın mutfak işlerinden?
Hataylı olup da anlamayan var mıdır?
Doğru. Ne yapacaksın bize?
Keşke dolması sever misiniz?
Sevmem mi? Ama o zordur.
Söz ağızdan çıktı bir kere.
Hadi bakalım.
Yarın her şey bitecek. Sen de bebeğin de gideceksiniz bu evden.
Kan ter içinde uykularından uyanıyorsan eğer her gece, yalnızlık sevgili gibi boylu boyunca uzanıyorsa koynuna, olur olmaz yere ıslanıyorsa kirpiklerin artık her şeye, anneni daha sık anımsıyorsan, hatta anlıyorsan, kalbini bir mektup gibi buruşturulup fırlatılmış, kendini kimsesiz ve erken unutulmuş hissediyorsan, içindeki çocuğa sarıl, sana insanı anlatır. Eller günahkar, diller günahkar, bir çağ yangını bu bütün dünya günahkar. Eller günahkar, diller günahkar, bir çağ yangını bu bütün dünya günahkar. Masum değiliz hiçbirimiz, masum değiliz hiçbirimiz.
Kan ter içinde uykularından uyanıyorsan eğer, her gece yalnızlık sevgili gibi boyu boyunca uzanıyorsa koynuna, olur olmaz yere ıslanıyorsa kirpiklerin artık her şeye, anneni daha sık anımsıyorsan, hatta anlıyorsan, kalbini bir mektup gibi buruşturulup fırlatılmış, kendini kimsesiz ve erken unutulmuş hissediyorsan, içindeki çocuğa sarıl, sana insanı anlatır. Eller günahkar, diller günahkar, bir çağ yangını bu bütün dünya günahkar. Eller günahkar, diller günahkar, bir çağ yangını bu bütün dünya günahkar. Masum değiliz hiçbirimiz, masum değiliz hiçbirimiz.